Yıllar sonra şarkı söyledim.
Çok güzel bir sesiniz var. Bu şarkıyı bilmiyorum ama çok güzeldi. Çok güzel. Devam edin. Bir tane daha. Teşekkür ederim.
Al canım.
Dişimi fırçalamadım. Daha sonra alırım.
Al karıcığım. Ben de fırçalamadım. Al al.
Bir kutsama geri çevrilmez. Alın. Sonra yersiniz.
Size söyledim. Daha sonra alırım.
Teyze, hala bana adak vermediniz.
Allah! Bu deli teyzeyi de kendi takımıma almam gerek gibi görünüyor.
Nasılsın bakalım? Özür dilerim. Sana sormadan evindeki eşyaların yerini değiştirdim. Şey, burada dua ederken huzur buluyorum.
Ah Allah'ım, nedir bu?
Şşt. Ben bunu anladım. Bana sor.
Aman, neden size anlatıyorsam. Zaten kötü hissediyorsunuz. Az önce adınızı öğrendim. Radha.
Allah'ım, sen hem Radha'yı hem de Mira'yı koru.
Nükleer bir bomba attı. Patlaması da çok büyük olacak.
Bu adağı alın. Lütfen alın.
Teyzeciğim, bana verin lütfen. Ben anneme veririm.
Efendim, bu çerçevenin camı kırılmış. Onu tamir ettirdim. Nereye koyayım peki?
Bu benim yüzümden kırılan çerçeve sanırım.
Hayır.
Peki neden Sultan'a annesinin fotoğrafı görmesine izin vermiyor?
Anne, babanın fotoğrafını odaya koyayım mı?
Burada kalmasın. Odama götürün onu.